Merhaba sevgili Tavşanistan dostlarım. Evet, hamile dişilerimiz buradan ayrılınca arkadaşlar <laughs> bayağı bir sessizleşti Tavşanistan. Sarı tavşanım az önce beni görünce yukarıya kaçtı. Bu da ailemize yeni katılan <laughs> evlatlık. Ben buna evlat diyorum ama çok şükür buna benim tavşanlar dalaşmadılar. Korktum yani bir şey yaparlar diye ama o da biraz palazlandı zaten bu bir haftada. Pofuduğumuz iyi. Paytağımız burada beyefendi. <laughs> Artık beyefendi mi hanımefendi mi? Paytak bayağı devleşti arkadaşlar. Deli paytak oldu. <laughs> Dev paytak. Arkadaşlar şu anda tavşanlarım şey yiyorlar. Hani maydanoz, dereotu, nane sapları var ya, kurutun diye önermiştim size. Onlardan verdim tavşiklerime. Şu anda onu severek yiyorlar. Gördüğünüz gibi. Yavrularım için ayırmıştım ama kıyamadım. Hadi dedim alayım yiyin ya. Yeniden yaparız, kuruturuz yavrular için. Yoncamız bitmiş. Aklıma o geldi. Hadi dedim bunları verelim. Daha yukarıda biraz daha var. Birkaç günde böyle idare ederler herhalde. Sonra benim tavşiklerime alırız yoncamızı. <laughs> Bakın paytak artık sığmıyor içine. Bir zamanlar içinde yüzen paytak şu anda <laughs> sadece bacakları. Bir de güveçin içine girmiş arkadaşlar güveç. İki tane de portakal atalım. Portakallı ördek olsun. <laughs> Ay paytak ya. Senin sonun ne olacak acaba düşünemiyorum. Sebzeli yahni olur <laughs> ya da. Ama portakallı ördek daha iyi olur sanırım. Bilmiyorum, hiç de yemedim portakallı ördek arkadaşlar. Yiyenler var mı acaba? Yorum kısmından yazsın bakalım. Nasıl, güzel mi tadı? <laughs> Oy kıyamam, bak bak bak. Bu da nasıl yermiş?
Bu kısmı boşalttım arkadaşlar. Orada malum kasalar vardı hatırlarsanız. Boşalttım çünkü şey, e, zemini temizlemek için. Bir kısmını temizledim. Bayağı bir toparladım. Fakat çok yoruldum. <laughs> Hem dinlenirken size bir çekim yapayım dedim. Yarın da devamını yaparım sanırım. Çünkü epey bir zemin kirlenmişti arkadaşlar. Malum tavşanlar hani ayaklarının yara olmaması lazım. Hijyen önemli tavşanlarda. Ama benim pilim bitti gerçekten arkadaşlar. O yüzden ara verdim. Artık yarına devam ki. <laughs> Tosuncuğumuz burada. Lop tavşanlarımın yavrusu beş tane kaldı arkadaşlar. Bilmiyorum, bir lanet var üstümüzde bu aralar. Sürekli kayıp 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 ama Allah'tan gelene bir şey diyemeyiz. Ne yapalım? Demek ki bahtımızda şansımızda o da var yani. Paytak. Paytağın plastik e, havuzu bayağı bir kirlenmişti. Artık balçık gibi olmuştu. Onu tekrar yıkamakla uğraşmak istemedim. Yenisini yaparız diye. Yarın artık zemini temizleyince yenisini de yaparız. Paytağın yerini de yerleştiririz havuzuna. Oh mis. Evet arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi Tavşanistan bayağı bir sessiz, sakin. Öbür dişilerim buradan ayrılınca hamile oldukları için buralar bayağı bir sessizleşti. Civcivleri de kapattım arkadaşlar. Civcivler çok uçup aşağıya uçuyorlar. Artık komşular da bizden illallah edecekler. Belki civcivleri verebilirim yani, bilmiyorum. Çünkü rahat durmuyorlar arkadaşlar. Aşağıya atlıyorlar. <laughs> İntihar ediyorlar. <laughs> Bakalım. Zamanla göreceğiz. Evet dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım.